Günün ilk ışıklarıyla uyanırken doğa, Tellioğlu'nda insanın emeği toprağın bereketine eklenir. Olgunlaşan başaklar özenle işlenerek ekmeğimizin unu, soframızın lezzeti olur. Topraktan fışkıran nice nebatat hayvanımızın yemi olur. Her sabah binlerce cıvıltı kuluçka tesislerimizde güne merhaba derken, gün bilgi ve tekniğin üretime dönüştüğü meyve bahçelerinde bereket olur. Tellioğlu Soğuk Hava Tesisleri yıl boyu sağlık ve kaliteyle saklar toprağın verdiklerini. Toprağın sadece üstündekileri değil, altındakileri de emekle birleştirir Tellioğlu Mermer Tesisleri. Gün, Tellioğlu akaryakıtta enerji olur, kavuşmak olur. Güzel ve bereketli bir günün her anında Tellioğlu Değirmen Restoran'da sevdiklerinizle mutlu bir sofra olur. Sizin için güzel bir Tellioğlu anı olabilmek bizim için de mutluluk olur.